Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Ghost of Tsushima'nın ikinci bölümündeyiz. Uzun bir aradan sonra devam ede tıklayıp oyunumuza geçebiliriz. Arkadaşlar en son e, böyle çocukluğumuza falan inmiştik. Ondan sonra bir küçük bir yer kesildi arkadaşlar orada. Depolama alanım bitmiş, kusura bakmayın. E, ondan sonra arkadaşlar atla yanımızda bir tane kadın vardı hatırlarsınız. Atla birlikte gideceğiz. Küçük bir ses kayması da olmuş. Oyunun içinde çok özür dilerim. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Tsushima Adası Moğol ordusunun Japon fethindeki ilk durağı, durağıdır. He, bu arkadaşlar tarihi bir oyun.
金田の木。
Kaneda Kalesi. Şöyle sesi kısalım.
地頭は城の中だね。
Heh, benim şu an dayımın yanına geldik.
壁は高く て越えられないね。
Bakalım ne olacak.
騒ぎでも起こして忍び込んでみる？
いや、大手門から入る。
Ön kapıdan gireceğiz.
母は足立殿を生きたまま焼き殺し、叔父上を恥ずかしめ、武士を皆殺しにした。この恥は すすがね ばならぬ。
En önden gidip biz de onları e, kılıçtan geçireceğiz diyor.
正面から突っ込んだらお仲間と同じ目に遭うよ。
蒙古もそう考えるだろう。だが、こたびは俺が。お主はここで待っておれ。
Şimdi teke tek dövüş varmış arkadaşlar.
志村殿を返してもらうぞ。
Yapıyoruz. Shimura Bey için geldim dedim. Bakalım ne olacak. Basılı tuttum. Bana bir şey öğretiyor. Bırak. Ha, öldürdüm. Evet böyle. Bu da teke tek dövüşmüş. Hop. Aa, ne oldu lan? Hop. L bir miydi? Bloklama neydi? Heh, L bir'de. Of. Abi şu çok iyi ya.
やっ たね。
Yuna ile konuş. Merhaba canım.
そう申したであろ
Şaşıracak ne var? Yuna bana şaşırmış.
う。わからぬ。
Benim her gün yaptığım işler abi bunlar.
だがおそ らく蒙 古の兵器。
Sağlam bir şey. Gırtlağını keserim. Hop. Ne oldu? Ne oldu? Öttü kendi Cenk olur. Öttü kendi Cenk olur yiğitlere. Mert olur yiğitlere. Mert olur. Ne oldu reis? Ağzını kırdığımını.
押し通れ。進むほかないぞ。
Benim dayımı Shimura Bey'imi. Oğlum ne atıyorlar la?
Çok iyi. Canım çok düşük. Yanlış yanlış yanlış. yanlış. Oh bak şurada bak şurada var. Oh sonunda baba şuraya gelmek için neler yaşadık ya.
これ以 上は 無理だ。
お主は戻れ。
Mecburum.
一人で。
Geri dön. Ben Şimura Bey'i tek başıma kurtarırım.
逃げ 道を探してくれ。叔父上を助けたらすぐに引く。
馬も用意しとく。
頼む。
Sen atları hazır et.
俺が 戻らね ば森に逃げろ。
Ben Şimura Bey'i kurtarıp geliyorum. Kurtaramazsam kusura bakmayın hacım. Aha. Yarım saattir ya Allah bak bak. Hop. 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 Yürü. Şunların bir acısını dindirelim. Arkadaşlar bu arada konuşmuyorsam kusura bakmayın. Oyun dinamikleri o kadar güzel ki acısını da dindirdim. Şimdi arkadaşlar Şimura Bey'i kurtarmam gerekiyor. Moğolları ilk önce alt etmem gerekiyor. Böyle soktuk kılıcı böğrüne böğrüne. Şimdi tek oklardan kaçmam lazım. Baba. Hop. Hop. Aynı arkadaşlar. Mızraktan nasıl kaçıyorsa oklardan böyle kaçıyor. Hı. Dayımı kurtarmak için köprüyü aşmam gerekiyor. İlk önce ben teke tek dövüşe çağıracağım bunları. Neydi? Üçgene basılı tutuyorduk. Bırak deyince de bırakıyorduk. Bak böyle. Şöyle basılı tutuyorum. Adam bana yaklaştığında da bırakıyorum ki. Hop. Ah. Ben Şimura Bey'in kurtarıcısıyım ulan Jin Sakai'yim ben. Ağzını burnunu kırarım şimdi. Ay, yere düş bakayım. Ah dayıcığımı getir ulan. Dayımı getir.
古天藩！
Ha, otur lan çık lan dışarı. Of. Babam da maharetli maşallah. Bak bak bak. Ne tipine tipine. Püh, yaptım tipine.
我 は堺仁。
Adım Jin Sakai ulan.
地頭である志村殿の甥だ。
Şimura Bey'in yeni Jin Sakai abi. Adamın zırhı kalmamış.
叔父上が受けた恥、すすぎに参った。
İnfiye.
ジン、
Aa, öldürmemiş. Biz orada bir arkadaşlar bir şeylik yaşadık.
志村から己のことは聞いて おるぞ、酒井。
Çünkü bu vurduydu da şurasıyla vurduydu, hani sapıyla vurdu, yoksa kellesini mi, hani şurasını mı yarıp kellesini mi onu tam bilemedik.
こや つに見 せてやる。己が我に蹂躙されて情けをこう姿をな。
Ya otuna.
ジン。 <laughs> さあ、どうする、酒井。
Beni kesecekmiş. Hayırdır la, sen kimi kesiyorsun oğlum? Abi böyle dövüşürsek Atari gibi çok kötü olur bu arada şu görüntü kalitesi. Böyle iyi olur.
来い、増票め。
Hop.
おじが見ておるぞ。
Bak bak bana neler diyor bak. Hop hop hop. Hop.
諦めろ、酒井仁。
Etmiyorum lan pes filan. Abi bunu çok iyi. Hop. İyileşmezsem var ya. Hop. Abi ben kaçmaya çalışıyorum. Hop. Aa, ne yaptı? Kesti beni.
やめ、
Kesmemez.
下れ。いともたやすく平和が戻るとおじに見せてやれ。
Yurdunuza başına kolay geldiğini dayına göstersin. Beni kesti bu. Yapma baba.
死にたくはなか。
Ne oldu, bitti mi acaba? Allah yüzünü çek. Al. Ulan Jin Sakai ne herifsin be. Allah aşağı attı beni. Baba beni aşağı attı.
またしても。ジン。
Hmm. Arkadaş şöyle bir şey vardı ilk bölümün sonlarına doğru. O kesilen sahnede büyük ihtimalle. Ee, baban öldü falan diyordu. O da kendini böyle suçlu görüyordu. Demek ki o da böyle bir savaşta ölmüş babası. Jin o zaman da hani bir şey yapamamış. Ölmemesi için. Üzüldüm ya. Ulan tabii çocukmuş ama o zaman. on dört, on dört, on beş yaşında falanmış.
若様、そ ろそろです。
Şimdi ne diyor? Genç efendi yürü ko. Vakit tamam.
ああ、今参る。
島中の者がお父上を弔いに来て おります。
Babamın yasını tutmaya gelmiş.
皆を返し てくれ。
Babam iyi bir adammış demek ki.
何をおっ しゃいますか。
Yasını tutuyorlar yani.
若様が堺の家督なのですよ。
ああ。
Lan ne arkadaş, P U B G'de mi oyun mu oynuyoruz ya?
怖い こと あ りません。お父上は風となり導いてくださり、お母 上鳥となり見守ってくださいます。
Saçma sapan inanışlar var bunların.
叔父上は。
ご本人がお伝えくださいましょう。
助かった、ユリ。
酒井殿の息子とあ れば、お前は我が子も同然だ。
Herkes hürmet ediyor bana.
父君は何よりも民を守られた。
Ay be.
まことのもののふよ。
Ishikawa. Şeyde orada dayımla. Belki dayım öldürdü babam. Ben hiç güvenmiyorum böyle dayıma falan. Ay be. Uf, uykum geldi arkadaşlar. Bundan önce bir video daha çektim.
すべて私のせいです。
ジン、それでも武士か。
Korkak bir samuray.
父上は私をかばって。
息子を守るため戦で死んだのだ。無念はない。それがもののふ。これからはお前が意志を告げ。あやつの魂はこの太刀に宿っておる。これを父と思え。
Vay be, ağlayacağım şimdi ya.
明日、わしの砦に来るがよい。迎え入れよう。今日は父に別れを告げろ。
Vay be, o zaman dayımız babamız gibi bize sahip çıkmış. Kalesine falan almış bu küçükte. Bu güzel bir şey aslında. Şimdi düştü. Aa, ölmemişim. Abi görsel açıdan çok iyi bu arada.
父上。
Ha, bu babasının kılıcıydı. Bakın. Babası arkasındaki rüzgar sola git diyor babası. Baba diyor ki sola git diyor, gideriz. Ne dedi? Çünkü arkamdaki rüzgar dedi. Rüzgar nereye gidiyorsa biz oraya gideceğiz.
動けって。頼むから。
ユナ。ユナ。
Yuna nerede? Ah Yunacığım. Siz bu Yuna'yla bir manita falan olma işleri var mı?
志 村 殿を見つけ、お助けしようとしたが、あえなくハーンに。叔父上は嘆いておろ
あんたが無事でよかったよ。
う。命を捨てても対馬を救うつもりが、今や猛虎に故郷を乗っ取られ、味方もいなくなった。
Ulan Moğol.
自分より強いやつに負ける気持ちわかるよ。情けないよね。でも死んじまったら元も子もない。生き延びるためなら何だってやらなくちゃ。
Yapacağız işte.
このまま再びハーンに挑んだとしても、返り討ちに遭うのは必定。他の手立てを考えねばなるまい。そうして志村殿を救い、故郷を取り戻そう。
だったら私が。
騎兵だ。
E, uykum geldi vallahi ya, uyuyacağım şimdi.
ハ ーンの番犬だ。
大勢で来る。まずい、隠れなきゃ。
Bunları indiremem miyim? İndiririm ya. Ama otların arasına saklamamız gerekiyor. Ben inanmıyorum. İndiririz ya. İndiremez miyiz? Şu an kaşınıyor mu? Adam gibi otur ya. Video çekiyorum. Dediğinizi duyar gibiyim.
あんたを探してるんだ。
Saklanmış.
馬が逃げちまったじゃないか。
主のもとに戻るようしつけてやれ。
Benim atım şuydu.
すごいな。
Abi güzel numara ne zaman? Allah Allah.
蒙古はあんたを探してる。
お主は逃げろ。俺が蒙古兵を引きつける。
タカを助けるまでそばを離れるつもりはないよ。
ではまず加勢を得ねばな。腕が立つといえば、石川先生や足立政子殿、このお二人を。
タカは
Arkadaşlar şey diyor.
あの子を助ければ島 で一番の鍛冶屋が味方に つくんだ。
Ishikawa zaten bize hani anneye ihtiyacın olursa yaparım falan diyorlardı.
城に忍び込め る道具だって作れる。
Onlardan biri. Büyük ihtimalle orada öyle yazıyordu.
では壁を登れるようなものは。
タカの腕なら朝飯前さ。
捕まった場所は。
ケチのあたりだった。
お主は先に行っておれ。後で向かおう。
あの子は弱いから長くは持たない。
ユナ、必ず弟は助ける。
志村様も。
Kurtaracağım ya. Ama bu koca mızrağı benim de bir mızrak almam lazım. Kendimi geliştirmem. Ben ayrı bir yere gittim. Şimdi birazcık dolanayım. Sonra oy çok güzel baba ya. Üzüldüm ya. Ha, tam bana verdi kamerayı. Ama ben sadece kamerayı çevirebiliyorum. Your friend, your friend. Ghost of Tsushima. Birinci kısım Shimura Bey'i kurtardı. Kaç kısmı var acaba? Mizuhara Gölü. Neyse arkadaşlar, şu güzel manzaranın önünde videoyu bitirmek isterim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Videoyu beğenmeyi unutmayın.